Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Evet, başta ve kapıda görmüş olduğunuz gibi bir Türk oyuncu uzaylı şöhret seviyesine ulaşmayı başardı. Benim bildiğim kadarıyla dünyada bir tane STMN Sans, bir tane de bu Türk oyuncu uzaylı şöhretine ulaşan oyuncular, iki kişi. Başka bilmiyorum. Ya varsa da bilmiyorum ama olsa duyardım diye düşünüyorum. Çünkü Twitter'da, YouTube'da aktif olan birisiyim. Hatta dün yayında uzaylı şöhretine ulaştı. Profilini de gördüm. Altınlar, mücevherler, taşlar inanılmaz fazlaydı. Şöyle sizlere göstereyim, kim olduğunu az çok tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Belki kapağı da koymuş olabilirim. F. Goodman klanının başkanı Muhammed Onkel Mo. Ama Türkçe yayın yapmıyor. Dün yayında 2000 kredi eksiği vardı. Yeni PES'le onu tamamladı ve uzaylı şöhretine ulaştı. Hesabında 500 bin mücevher, 500 bin altın, 22 bin de elmas vardı dün gördüğüm kadarıyla. Ve hesabına tahmin edemeyeceğiniz kadar, bak tahmin edemeyeceğiniz kadar fazla para yatırmış bir oyuncu ve oyunu da uzun süredir de oynuyor. 2019'da başlamış. Güzel bir andı ama şu anda videosunu henüz yayınlamadı ve ben de canlı yayınını dün o kısmını izledim ve çok güzel bir andı gerçekten canlı yayında. Bayağı kalabalıktı yayını. Güzeldi. Keşke o anlarda olsaydı da bu videoda sizleri o anları da gösterseydim. Ve ikinci uzaylı şöhretine ulaşan oyuncu diye de söylemiştik. Bundan önceki oyuncu kimdi? STMN Sans'tı. O da dünyada ilk uzaylı şöhretine ulaşan oyuncuydu ama Çin serverı hariç. Çin serverı orası farklı bir dünya. Orayla çok böyle bu tarz şeylerde ilgilenmiyoruz. Dünya dediğimiz zaman orayı kapsamıyoruz biz. Sadece Avrupa serverı, yani bizim bu ulaşabilmiş olduğumuz, bizim bu oynadığımız dünya sıralamasına baktığımızda görmüş olduğumuz birinci kim? Gian Carlos. Onun olmuş olduğu, hepimizin olmuş olduğu serverdan bahsediyoruz. Ve ilk oyuncu da STMN Sans. Bu bayağı bir süre oldu. Bir ayı geçti diye hatırlıyorum. Uzaylı şöhretine ulaştığından geçen bu yana süre. Bunun hesabı çok güzel. Bütün ustalıkları var. Bütün karakterleri var. Bütün kostümleri var. Bütün emojileri var. Oyunda alınabilecek olan her şey var. Ve STMN Sans bu oyunun en iyi hesabına sahip olan oyuncu ve uzaylı şöhretine ulaşan ilk oyuncu. İkinci oyuncu da görmüş olduğunuz gibi Onkel Mo idi. Dünya sıralamasında Meteor şöhret seviyesine sahip olan bayağı bir oyuncu var ama Meteor 3 olan belki 10 ya da 15 kişi vardır diye düşünüyorum. Çünkü Meteor 3 olduktan sonra bile ileriye gitmek olabildiğince zor. Mesela bakın Fizik, Meteor 2, Taş'la da en son kademeye kadar getirmiş. Mortis'i de almış abi, görüyorsunuz. <laughs> Direkt profil simgesi de yakmış. Belli bir zaman sonra değişecektir onu. Protislav zaten oyun neredeyse bıraktı gibi sayılır. Meteor 2 dedik. Kim? Fizik. Aşağıya doğru iniyoruz. Zava Meteor 1. Adının Burger mı? Tamam, adını 76 yapmış. Evix Meteor 2. Yani çok zor şeyler bunlar arkadaşlar. Hani Meteor seviyesine ulaşmak bile çok zor. Uzaylıyı yapmak yani tahmin edilemez derecede zor ya. Vetizm'de de Meteor 2. Yani aşağı doğru. Ben de mesela Güneş 3 olacağım. Çok az kaldı. Abi bunu da satın almış Landi. Meteor 2. Oyunun en hayatsız oyuncularından bir tanesi. 3157 zafer serisi var. 112.000 kupaya kadar ulaşmış. Yani inanılmaz bir şey. 106.000 106.000 3'e 3'ü var. Landi hemen de Jesse'yi almış bak. Hemen paketi almış. Basmış abi parayı. Helal olsun. Bu kaçta başlamış? 2017. İşte abi hayatsızlık inanılmaz bir şey. Landi çok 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 garip bir oyuncu. Ya vardır oyunda Meteor 3 ama sıralamada yoktur. Ha. Genelde güneş. Ya güneşte olduğun zahmet. Yani burada Satürn göremeyiz ya. Dediğim an Satürn gördük be. Hemen abi yazın videonun 7. dakikası 15. saniyesi falan. Ben kendi hesabımı sizlere göstereyim. Bakın 12.000 krediye ulaştığımda Güneş şöhreti 3 olacağım. Ama buraya ulaşana kadar biraz şey yapmam gerekiyor. Bazı karakterlerin ustalık seviyesini artırmam gerekiyor. Mesela bakın ustalığını alacak olduğum savaşçı var mı? Şöyle kredi miredi bir yerlerden cukkalasak. Bakıyorum abi. Bakıyorum, bakıyorum. Yok. Abi bir tane Angelo var. Burada kredi var mı? Abi 150 kredi. Abi geliyor. Geliyor abi. Güneş 3 olacağım ben de bu videoda. Olur muyum hocam? Aşeli de varmış. Abi harbi oluyorum. Dur bakalım. Abi geliyor. Abi dur. Dur, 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 dur. Buğda da varmış. Abi harbiden güneş 3 oluyorum lan. <laughs> Bu kadar var mıymış ya? Nereden çıktı bunlar? Unutmuşum gerçekten. Başka yok mu gümüşçü olan? Aa Lili burada. Oo 4 tane. <gasps> Abi gerçekten geliyor. Geliyor gelmekte olan. Geliyor 2000 altın. Aman Allah'ım tanrım. Bunları ben unutmuşum abi. Az daha aşağı inelim. Az daha aşağı inelim. Piper var burada. Piper'ı da alıyoruz. 1250 altın. Abi gelecek ya, gelecek. Bir yerlerden gelecek. Dur bakalım. Başka yanıp sönen. Leon var herhalde. Leon ama kredi değil ya. 5800 yapmam lazım. Abi ben tilt oldum. Ben şimdi bu savaşları oynayacağım. Bu videoda olamazsam eğer Güneş 3 aşamalı mıdır nedir abi? Bir şeyler oynayacağım. Ben yukarılara gideceğim. Abi eyvah. Aşağıda gümüş bir de veriyor mu abi bu adam şey? 100 kredi. Kaç oldu? Hadi lan Güneş 3 ol artık.
Aa, ya biraz aşamalı oynasam var ya. Biraz şu seviyelerin karakterlerin ustalığını kassam var ya. Kesin kesin olur kesin. A75 kredi daha geldi. A116 bin 80 yok mu? Aa, Draco'da da varmış. Draco'yu da oynamışım ha. 100 kredi de buradan. Efsanevi savaşıydı herhalde bu. Kaç olduk abi? 117.091. 117 bin mi? 11 bin mi abi? Kafa komple gitti. 100 bin 100 bin diyoruz artık. Bronzlarda yoktur herhalde. Aa. Bronzlarda hiçbir zıkkım yok. Abi nereye kadar ulaştık? 117 bin. 117 bin ne be? 11.791. Şurada arkadaşlar. Arkadaşlar. Güneş 3 oluyorum ben. <laughs> Güneş 3 oluyorum. Son. Tıkladım ve Güneş 3. Abi inanılmaz. Woohoo. Vallahi oldum. Vallahi oldum. Abi çok iyisin. Meteor mu şimdi bundan sonraki de? Oo, güneşin emojisi geldi. Abi bir dakika. Dur şu plus'ın altında alalım. Abi sonraki seviye Güneş 3 bittikten sonra mı gözükecek bu? Dur bakayım. Aa, bundan sonra ulaşacak yer yazmıyor. He. Abi of. <laughs> Biz bile güneş 3 olduk lan. Abi ya çok iyi. Vallahi çok iyi. İşte 140 mega kutuyu almanın yararları. O zaman oyunda aktiftim. 35 liraya 140 mega kutuyu aldım. <laughs> Güzel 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 güzel. Bu güzel oldu işte. Tamam, oyunda şu an yapacak bir şeyim kalmadı. Güneş 3'e de ulaştım. Meteor'a bayağı bir zaman var. Ne kadar abi istiyor? 12.000. 12.000'den sonra meteor mu olacağım bilmiyorum. Neyse, Güneş 3 olduğumuza göre artık emojiyi koyalım abi şuraya bir yere. Bizim şuradaki emojimiz ne? Şuraya koyalım Güneş 3'ü. Güneşi daha doğrusu. Neredesin Güneş? Güneş nerede be? Hadi canım. Niye bulamıyorum güneşi? Buradaymış. Bu değil mi güneş? Tamam. <laughs> Güzel güzel, sevdim. Evet, Güneş 3 ne oldum? Hiç hesapta yoktu. Demek ki oralarda bir yerlerde kredilerim varmış. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kalp atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Her gün yayın yapıyoruz. Dün PES ödüllü turnuva yapmıştık. PES ödüllü turnuvayı kazanan arkadaşımız Cedi 128 kişi arasından kazandı PES turnuvasını. Müthiş bir yayındı. Hatta yayın tekrarını açacağım. İzleyebilirsiniz isterseniz. 3 gün sürdü turnuvamız.
Kostüm vs turnuvamız olacak. 75 kazanma serisinde devam eden bir oyuncumuz var. 25 oyuncuyu daha yenerse 100 kazanma serisine ulaşacak. Bazen çekilişle, bazen bağışla, bazen oda koduyla kostüm VS'sine de yine oyuncu almayı düşünüyorum ki biraz daha böyle rekabetli bir durum izleyelim. Turnuvada da öyle olmuştu, güzel olmuştu. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.